Son zamanlarda bunlar Arnavutköy'e dadandı. Burada da bir inşaat şirketinin e, malzemelerini çalmak için e, gelmişler ve polislerimiz de sağ olsun yakaladılar.
Gelmişler galiba. İsim soyisim neydi?
E, isim İsmail Gözütok.
Bir ses geldi, silah sesi geldi arabaya, bir e, arabaya çarpma sesi gibi bir ses duydum. E, balkona çıktım. Gördüm arabayı bıraktığım gibi değil, hani e, yan dönmüş araba. Yaralananlar vardı. Polisler zaten, ambulans geldi, müdahale etti. Ondan sonra e, işte ara polisler tutanak tuttu. Şimdi bir miktar kaza şeyi var.
Hı hı.
Durum.
Evet.
Aynen, büyük ihtimal ben onu görmedim ama hani muhtemelen öyle anlatıyorlar.
Hı hı.
Muhtemelen öyle bir kovalacam, kovalamaca olmuş.
Sizin hırsızlar kaçarken sizin aracına da çarptı.
Evet.
Peki geçmiş olsun.
Evet, doğru.
İsim soyisim neydi?
Fuat Askarov.
Geç. Dön şöyle. Geç diğer tarafa doğru.